Güçlü! Ordu! Güçlü! Türkiye!
Efsane Tugay kışladan çıktı, dosta güven, düşmana korku saldı.
Güçlü! Ordu! Güçlü! Türkiye! Her şey! Vatan! İçin!
30 Ağustos Zafer Bayramı Bolu kent merkezinde belediye meydanında düzenlenen törenle kutlandı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından konuşmalarla devam eden törene Efsane Tugay olarak bilinen Bolu 2. Komando Tugay Komutanlığı'nda görevli Mavi Bereliler damga vurdu. Mavi Bereliler kent merkezindeki İzzet Baysal Caddesi'nde kıta tören yürüyüşü yaptı. Geçit töreninde sokaklar Mavi Berelilerin sesleriyle yankılandı.
Güçlü! Ordu! Güçlü! Türkiye! Komando!
Komandoların geçişi sırasında ses ve sis bombaları da atıldı. Tugay sancağıyla tören geçişi yapan komandolara vatandaşlar da Türk bayrakları ve alkışlarla destek verdi. Onlar halka, halk onlara selam durdu. İkinci Komando Tugay Komutanlığı'nda görevli Mavi Berelilerin 3 yıl aradan sonra kışlalarından çıkarak operasyon bölgelerine gönderilmesi nedeniyle törene katılan asker sayısı da azdı. Komandoların geçişi sırasında gökyüzüne atılan Ramazan topları törene renk kattı.
Yer ateş, gök ateş, şanlı piyade. Her yaran bir